Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Yeni bir NewZ videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ama bu sefer oyuna girmeyeceğiz. Bu sefer kutu açacağız arkadaşlar. Kutu açmadan önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir envantere gireyim. Bugün bir arkadaşınız Facebook sayfasına mesaj atmıştı. Enes Talha Ercan. Ona teşekkür ediyorum. Bana bayağı item falan verdi. Bayağı silah verdi. Ne bileyim zırh verdi. En önemlisi 1000 tane Dix verdi arkadaşlar. 1000 küsür Dix verdi. Ondan sonra ben takas makas ettim bir şeyleri. Skinleri falan. 4295 bandaj Dix'im var şu an. Şu skin'i 3000'e sattım arkadaşlar. Sonra tekrar buldum. Bir tane daha buldum. Gördüğünüz gibi yani şu skinleri de o verdi bana. Şu ikisini o verdi bana. Neyse. Tekrar Enes ne? Neyse. Tekrar teşekkürler arkadaşlar. Şimdi kutu açacağız. Açacağız. Hadi bakalım. Bu güzel ediyor. Güzel para ediyor. Bir tane daha çıkarsa kendim kullanmayı düşünüyorum. Güzel bir şey çünkü. Hadi açalım bakalım. Allah belanı versin. Zaten vardı. İki tane oldu. Bir tane de kullanılmış var bende. Ha, pardon. Hadi güzel bir şeyler istiyoruz. VSS Pinky Wood. Bok gibi bir skin. VSS'm yok. Ama olsun, idare eder. Devam. AVM Arctic. Bak bu güzelmiş. Bu güzelmiş. Yani o şey bir skin değil ama güzelmiş. Katana skin'i istiyorum arkadaşlar. Bu var bende, kullanılmış olarak var. Ama şöyle ışın kılıcı falan olarak istiyorum. Onlar da nereden çıkıyor hiçbir fikrim yok. P90 Red Rose. Bak çok güzel skinmiş de P90'ı ben ne yapayım? Kullanmıyorum zaten. Hadi güzel bir şeyler ya. Urban. Bu bende olan mı acaba? Bendeki Urban mı? Aynen. Tamam, bende var bu. Bunları ben biriktirdim arkadaşlar. Oyunda loot yaparken çıkıyor. Biriktirdim ve şimdi eğer biliyorsanız o böyle işte peri şeyi gibi katanalar var. Ondan sonra böyle parlayan ışın kılıcı gibi katanalar var. O skinler hangi kutulardan çıkıyor biliyorsanız. Bir de airdrop varmış oyunda. Da hep aynı şey çıktı. Bu ne ya? Oyunda airdrop varmış arkadaşlar. Airdrop'un kaç saatte bir atıldığını falan bilen biri varsa bu da vardı. Daha izlemediniz ama ikinci videoda açtığımda çıkmıştı.
Allah'ım inanamıyorum. Hep aynı şeyler. Başka atacak bir şey yok herhalde. AKM Revenge. Bak efsane güzel gözüküyor skin. Ama AKM yine. Kullanmayacağım bir şey. Ya Six Sager en fazla kullanılan. Katana. Brother'da skin var mı bilmiyorum. Bak. Bak bunu kullanırım işte. Bu güzel. Blue Lemonade. Onu direkt öğreneceğim. Abi bu da çok güzel. Lan envantere değil. Son skinler güzel çıktı. Bundan da güzel bir şey gelirse. Bu bende var. Şey vermişti. Arkadaşımız vermişti. Yo. Vermemiş. Tamam. Neyse. Şimdi bir dakika. Ben bunu kesin kullanacağım abi. Şunu kullansam mı? Mauser kullanıyorum ya. Ama Blazer daha çok kullanıyorum. Kalsın bu. AKM ile falan gerek yok. Diğerlerine gerek yok. Evet arkadaşlar, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.